İstem bir şey yaparsın benim için, yapar mısın?
Yaparım Alex.
Biz şimdi yarın gideyiz. İstem gidersin dedeme söyleyesin hem Zarife'nin ailesine ki izle ki hayatta. Ha?
Tamam. Paran var mı Alex?
Var birkaç günlük idare eder.
Al bunları.
Bırak şimdi parayı.
Al diyeyim Alex.
Sağ ol kardeş.
Oo.
Oo, hayırlı günler. Sağ ol komutan. Buralarda iki eşkıyayı arıyoruz. Gördüğün duyduğun bir şey var mı? Görmedim, duymadım.
Peki buralarda başka köy var mı?
Yolun aşağısında bir köy var.
Sağ ol.
Sağ ol.
De.
Heh.
De. De.
Cezmi komutan.
Ramiz Efendi.
Efendim?
Henüz Zarife ve Alex'ten bir iz yok. Ama merak etmeyin. Aramaya devam ediyoruz.
Cezmi komutan. Bulabilecek misiniz onları?
Eğer yaşıyorlarsa bulmak için elimizden geleni yapacağız Dilaver Bey.
Herhangi bir ipucu, bir iz filan bir şey yok mu?
Kulübedeki kan ve boğuşma izlerini siz de gördünüz. Orada öldürüldüklerini sanmam. Ama iki ihtimal var. Ya eşkıyalar tarafından kaçırılıp başka bir yere götürüldüler ya da kaçıp kurtuldular.
Umarım kurtulmuşlardır.
Merak etmeyin. Aramaya devam ediyoruz.
Sağ olun Cezmi komutan.
Fatma yenge. Ne olur ümidini kesme. Bak Cezmi komutan ne diyor? Kaçmış olabilirler diyor. Ben de öyle düşünüyorum. Bence de kurtuldular. Bence de kaçtılar. Bence de yaşıyorlar Fatma yenge. Ne olur yapma.
Kardeş her şey için sağ ol.
Bir şey yapmadım oraya. Tanrı yardımcınız olsun.
Sağ ol.
Merak etme Alex. Gideceğim Zarife'nin ailesine. Dedene de. Haber vereceğim ki sana.
Sağ olasın.
Tamam.
Rabbim kızımızı bize bağışla ya Rabbim. Ona bir şey olursa e, anası da yaşayamaz, ben de. Kız kardeşleri perişan olur. Rabbim bizleri evlat acısıyla, kardeş acısıyla terbiye etme. Alma benden kumrimi. Yalvarayım sana. Ramiz. Sütsüz Ramiz. Düştü mü aklına?
Fosil'in sunduğu Elveda Rumeli reklamlardan sonra devam edecek. Elveda Rumeli devam ediyor.
Ex Pirsiçan'dan gitti bileydik. Ama gitmemiş. Dağ başında bir avcı kulübesinde yaşamış meğer.
Ee, çoktan ben bunu biliyordum zaten.
Uydurma Akop Efendi, nereden bileydin?
Gizlice buluş imişler. Eşkıyalar basmış kulübeye. İkisini de öldürmüş deyler.
Yapma be. Ne diyorsun be?
Yanaydı Ramiz Efendi'nin yüreği.
Ve ne vakit salmışlar bunları?
Bildim ki kovacaklar.
Gördünüz değil mi? Nasıl buldular cezalarını?
Hristiyan olanla gezdi, cezasını çekti sütçünün kızı.
Hani günahlarını alaydık? Hani masumdular? Bal gibi oynaşaylarmış işte. Aşifte Müslüman kızı.
Aret, yeter boka.
Niçin yeteymiş be? Bal gibi oynaşıyorlarmış işte. Hem biz veremedik, Tanrı verdi cezalarını. Haksız mıymışız onları dövmekte? Hadi gidelim.
Ramiz. Şimdi bizim kızımızın başına bunlar geldi Ramiz.
Bilmem Fatma.
Allah, Allah'ım niçin bizim bu kızımız?
Günaha girmeyelim Fatma.
Allah'ım niçin bizim kızımızın başına bunları getirdin ya Rabbim? Ramiz. Ben dayanamayayım. Kalmadı kuvvetim. Kalmadı nefesim. Ramiz. Zarife'ye bir şey olursa ben ne yaparım?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Biz bir eşkıyayı arıyoruz. Adı Dimitri.
Tek kollu bir adam. Uzun saçlı.
Görmedik.
Yanından ayırmadığı bir de adamı var. Adı İvan. Aynı boylarda.
Yok, görmedik.
İyi düşünün.
Yok.
Tamam Mustafa, gidelim. Eğer görecek olursanız Pürsüşan'a gelip bana haber verin.
Olur komutanım.
Hayırlı günler.
Amin.